Bizim depremin o ilk anından itibaren Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bir devlet millet kucaklaşması oldu. Buna hepimiz şahit olduk biliyorsunuz. O gün için ilk günlerde ya bu kadar konut, bu kadar iş yeri, bunlar yapılabilir mi? Şimdi bunların olduğunu gördük. Şuna karar verdik. Bu insanların kendilerini daha iyi hissedecekleri çalışmaları da yapmamız gerekir dedik. Sağ olsun Fırat Başkanımız da seçim vaatleri arasında uzun yıllar ara verilen bu fuar merkezinin yeniden hizmete açılması, vatandaşlarımızın istifadesine sunulmasıydı. Siz buna şahitlik ettiniz. Bu yıl da buradasınız. Mesela şu zemin geçen yıl bu kadar tertipli, düzenli değildi. O gün biraz da yani zaman sıkışıklığının da getirdiği bir e, durum olarak fuar alanı açıldı. Fakat biz de şaşırdık. Yani halkın bu kadar istekli, bu kadar arzulu, böyle bir etkinliğe bu kadar hasret kaldığını görünce tabii ki bunu geliştirmek artık bir yerel yönetici olarak Fırat Başkan'ın da göreviydi. Biz de kendisine destek olmaya çalışıyoruz. Yani şu saat olmuş, hava da güzel, İnsanlarımız hala buradalar. Bence iyi bir terapi ortamı. Biz insanları güzel evlere, güzel iş yerlerine kavuşturmakla yetinemeyiz. Mutlaka onların bu tür sosyal ihtiyaçlarını da karşılamamız gerekiyor. Ben bunun çok olumlu etkisinin olduğunu bu yılki katılımla da görüyorum.
Müsaadenizle.